Arkadaşlar merhaba, Renkli Masa YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, şunu işleyeceğiz. İkinci dersimiz oldu bu. Resim yaparken bizlere ne gerekiyor? Resim malzeme bilgisi. Arkadaşlar birincisi bize bir şövalye gerekiyor. Şövalye. Bakın şövalyemiz şöyle bir şey. Üç ayaklı resim sehpası da diyebiliriz buna. Şurada bir tokası var arkadaşlar. Bunların hepsi vidalı, ayarlı bu şövalyeler. Yani bunu kırtasiyelerde birçok yerde bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu şövalye birinci gereken malzememiz. İkincisi arkadaşlar bir kontür plak gerekiyor. Bunu marangozda bulabilirsiniz. Kaça kaç bulacaksınız bu kontura, kontür plağı? Ee, benim önerim elliye yetmiş olması ama siz e, yani biraz daha yaşınız küçükse, e, yaşı küçük olanlar otuz beşe elli, yaşı büyük olanlar şöyle yazayım. Küçük yaş, yani küçük yaştan kastım şu. on iki yaşa kadar. on iki yaş ve on altı çocuklar için otuz beşe elli ebadında, on iki yaş ve onun üstü yaşlar içinde arkadaşlar elliye yetmiş ebatında şo-, e, şövalyemizi yazdık. Kontür plağımızı alıyoruz. Yani şu kısmı elli santimetre, bu kısmı yetmiş santimetre oluyor arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Buna da kontör plak. Evet, bu da ikinci gereken şey. Arkadaşlar bu kontür plağınızın ebatı kaçsa, yani ne boyuttaysa ona ilişkin kağıt alıyorsunuz. Şöyle Kaç tane kağıt alıyorsunuz? Arkadaşlar bu kağıttan elli adet alın. Yani bunun ebatını yazmıyorum çünkü bu ebata eşdeğer kağıt alıyorsunuz. Yani otuz beşe elli ise kontürplağınız otuz beşe elli, elli yetmiş ise elli yetmiş alıyorsunuz. Bir de bu kağıtları bu kontürplağı şövalyenin üzerine koyuyoruz. Bu kağıtları da kontürplağın üzerine yerleştiriyoruz. Ne ile? Bantla değil arkadaşlar. Şöyle bir kıskacımız var. Kırtasiyelerde satılıyor. Şöyle genellikle de siyah olan kıskaç alıyorsunuz arkadaşlar. Kağıda üç diyelim. Buna dört diyelim. Sonra arkadaşlar ne lazım size? İlk kara kalem çalışmadan başlıyorsunuz. beş size bir kalem lazım. Basit, güzel bir kalem lazım arkadaşlar. Bu kalemimiz ne olabilir? Arkadaşlar H B kalem alabilirsiniz ilk aşamada H B. Sonra ne lazım? Arkadaşlar bir silgi lazım. Şöyle nostaljik yeşil beyaz çizgili silgilerimiz vardı eskiden. Aklıma o geldi. Bu da altıncı gereken şey. Yedincisi ise arkadaşlar bir açacak. Ve çizeceğiniz alan arkadaşlar. Çizeceğiniz alan lazım. Şimdi bu, e, normal resim kağıdı aldınız arkadaşlar. Bir de eskiz kağıdı almanızı tavsiye ediyorum. Sekizinci olarak da şuraya yazayım. Eskiz kağıdı. Eskiz kağıdı nedir? Matbaalarda en ucuz kağıttır arkadaşlar. Sarı saman kağıdı olarak eskiden bilirdik. Bilmiyorum. E, şu anki arkadaşlar bilir mi? Yani en ucuz, kalitesi düşük kağıttır. Bunu da neye göre alıyorsunuz? Kontürplak ölçünüze göre alıyorsunuz. elli yetmiş ise elli yetmiş, otuz beşe elli ise otuz beşe elli alıyorsunuz. Çünkü bu saman kağıt üzerine arkadaşlar çizgi çalışmaları yapacağız. Yani burada yaklaşık bir sekiz dakika egzersiz çizgi çalışmalarıyla başlayacağız. Şimdi onları da size göstereceğim arkadaşlar. Resim yapmak için bu malzemelerimiz lazım. Bu malzemeleri temin ediyoruz ve resim yapmaya, harika resimler çıkarmaya başlıyoruz. Nerenin resmiyle ilgili resimler yapacağımızla ilgili yine bilgiler vereceğim. Evet, devam edelim.
Arkadaşlar Renkli Masa YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok önemli. Biz ne demiştik? Malzemelerimizi temin ettik. Kontür plağımıza saman kağıdımızı koyduk. Yani elli yetmiş bir saman kağıdı aldığımızı düşünelim. Bu neydi arkadaşlar saman kağıdı? Yani sarı kötü kağıt. Matbaalarda çok rahat bulursunuz. Şövalyemizin üzerine kontür plağımızı koyduk. Ee, ve kontür plağı kıskaçlarla saman kağıdımızı tutturduk. Arkadaşlar ilkin çizgi çalışmaları yapıyoruz. Bakın dikey çizgiler. Kağıda boydan boya. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. sekiz dakika, sekiz dakika her çalışmadan önce bunu yapıyoruz. Bu bir egzersiz. Hani e, koşan bir atletin ayaklarını açma germe yapması gibi. Bu ön e, bir ısınma hareketi gibi düşünün. Arkadaşlar dikey çizgiler yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı dikey çizgiler. Bunu neyle yapın? Bunu H kalemlerle yapın. Mesela e, kullanmadığınız kötü kalemlerle yapın. İşte H olabilir sadece. E, iki H olabilir. Bunu ağırlıklı kullanılmayan, şunun gibi mesela göstereyim. Demin size örnek verirken göstermiştim. Ucuz, e, daha kullanmayacağınız kalemlerle yapın. Çünkü bu kağıtları elinizde muhafaza etmeyeceksiniz. Bu egzersiz kağıtları atı, atacak. Neden bunu yapıyoruz? Bilek hareketlerimiz rahatlasın diye. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Yatay çizgiler. Sonra aynı e, şekilde devam edip diğer yöne sola doğru yatay çizgiler atıyoruz. Sonra arkadaşlar paralel çizgiler atıyoruz. Şöyle. Buradaki maksadımız rastgele atmak değil, düz ve belirgin güzel çizgiler atmak. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sonra sekizler yapıyoruz. Bakın sekiz. Bu egzersizler sizin bileğinizi rahatlatır. Yani birçok şeyi çizmenizde rahatlık sağlar arkadaşlar. Rahat çizgiler atmanızda rahatlık sağlar. Bunları da arkadaşlar araştırma çizgileriyle yapıyoruz. Araştırma çizgisi ne demek? Bakın daireler de atıyoruz kağıdımıza, egzersiz kağıdımıza. Şu çizgiler, yani birden fazla çok çizgi atarsın. Sonra doğru olanını arkadaşım içerisinden bulursun ve ortaya çıkarırsın. Yani mükemmel bir daireye ulaşmak için doğru olan çizgiyi belirginleştirirsin. Araştırma çizgilerini silebilirsin de silmeyebilirsin de. Ee, daha profesyonel çalışmalarda temizleyebilirsin, silebilirsin. Hiç sıkıntı değil. Sonra arkadaşlar şöyle üçlü bir e, virajlı bir dairesel çalışmamız var. Ama bunu böyle yaptık. Böyle hızlanıyoruz biraz daha. Bu el göz koordinasyonumuzu da beynimizin iki lobunda kullanmamızı sağlayan bir çalışma. Ee, sonra bunu tersiyle hareket ediyoruz. Yani bir böyle gidiyorum, bir de böyle tam tersinden hareket ediyorum. İki yönlü. Bir böyle gidiyorum, sonra bir de böyle gidiyorum. Bir böyle, bir böyle. Tamamlıyorum tabii çalışmayı arkadaşlar. Bunlar bizler için önemli çalışmalar. Ee, bir de kağıdımda elli yetmiş kağıtta bir uçtan bir uca iki nokta belirliyorum arkadaşlar. Bu iki nokta arasında şöyle düz, düzgün bir çizgi atmaya çalışıyorum. Bunu ne kadar yapıyorum? Bakın burada ne kadar yapıyorum? sekiz dakika. sekiz dakika saman kağıdına elli yetmiş kağıt kontürplak kullanıyorsam bu çalışmamı arkadaşlar öngörüp yapıyorum. Bunlara dikkat ediyorum. Sonra e, şöyle kareleme gölgeler için bakın sık olan, birbirine sık olan alanlar ve birbirinden daha geniş olan alanlar oluşturuyorum. Burada aynı zamanda gölge çeşitlerini de öğreniyorum. Şimdi gölge çeşitlerinden de arkadaşlar size bahsetmiş olacağım. Çizgi alıştırmalarımız bu şekilde. Çizgi egzersizleri diyelim buna. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen e, beğeni ve yorumlarınızı da e, atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıkla kalın. İyi günler diliyorum.